Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde Mobilya Kent projesinin temeli atıldı. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle hayata geçecek olan bu dev yatırım, Oğuzeli'nin kalkınmasına büyük katkı sağlarken aynı zamanda istihdamı da arttıracak.
Yatırımlar yapıldı, kentin en kapsamlı projesinin temelleri atıldı. Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde faaliyete geçecek olan Mobilya Kenti, şehrin ekonomik gelişiminde de gözde oldu. Gaziantep Mobilya İhracat Birliği Derneği ve Oğuzeli Mobilya Kent Kooperatif Başkanı Pınar Tümüklü'nün hiç vazgeçmemesi, Bakan Başkan Fatma Şahin'in vizyonu, medyanın da desteğiyle Gaziantep dünyanın mobilya üretim merkezi olmaya hazırlanıyor.
Müjdeli haberin ardından Mobilya Kent projesinin temelleri atıldı. Halı sektöründe birinci olan Gaziantep şimdi de mobilya sektöründe öncü olma yolunda ilerliyor.
Temel atma töreninde konuşma yapan Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ve Gaziantep Valisi Kemal Çeber de projenin önemini vurguladı.
Mobilya meselesini aslında bütün herkes geldi, e, güzel bir şekilde anlattı. Uzun bir yol, on yıl uzun bir yol. Ben bakanmışım, üçüncü dönemimiz düşün. Ama hakikaten inandığımız bir şeydi. Burada e, Ahi Evran var. Şimdi İsmet Başkan neyi temsil ediyor? Esnaf. Esnaf dediğin şey Ahi Evran'ın günümüzdeki temsilcisi. Akıl ve ahlak ile bize gelen bizdendir diyor. Hak ile sabır dileyen bize gelen bizdendir. Çok önemli bir şey. Güzel ahlak, yüksek marifet. O ağaçtan alıp büyük bir sanata dönüştürme. Ve burası biraz önce Pınar Başkanım söyledi, lojistik olarak çok önemli bir merkez. Çok önemli bir lojistik altyapısı var. Ve daha da mühimi on üç yıldan beri Ensar Muhacir ilişkisiyle kapımızı açtırdığımız, öldürmediğimiz, yaşattığımız, artık bizim gönül elçimiz, kültür elçimiz olarak gönüllü yeniden dönüşümün altını çalıştığımız Suriyeli kardeşlerimizle birlikte yeni bir Bismillah'ımız var. Biz bize yakışanı yapmalıyız. Oğuzeli için, Oğuzeli halkı için, Oğuzeli'nin annesi, babası, esnafı için yapılacak ne varsa biz sizin emrinizdeyiz. Karıncalar gibi çalışıp dev eserler bırakmaya ve sizin duanıza talibiz diyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.
Pınar Hanım bana ilk geldiğinde, yani buraya geldiğimin herhalde birinci ayı filan da hayırlı olsun ziyaretine geldiklerinde benim gerçekten böyle unutmadığım ve hafızamda yer eden hayırlı olsun ziyaretlerinden biriydi. Onlar çıkarken şunu kendi kendime söyledim. Bu hanımefendi de ekibinde bu azim, bu kararlılık, bu iştiyak olduktan sonra bu iş kısa zamanda çözülür. Ve kısa zamanda inşallah biz oranın temelini atarız demiş idim. İşte bir buçuk yıl geçti.
Bizim de küçücük de olsa bir katkımızın olması gerekiyor imiş. Ama sadece bununla yetinmeyeceğiz. Başkanlarımın, vekilimin, kıymetli bakanımın söylediği gibi Oğuzeli çok özel bir yer. Bakın e, hiç Gaziantep'e gelmemiş insanlar bile belki başka ilçeleri bilmeyebilir. Ama Oğuzeli'nin adını mutlaka duyar. Oğuzeli'ni mutlaka bilir. Her birinizi bu sektörün, burada emek verecek her birinizi bu sektörün en önemli iş insanları haline getirsin. Rabbim ilimizi, Oğuzeli'mizi buradaki üretimden ve diğer yapılacaklardan sonsuz derecede nasiplendirsin.
Bugün önemli bir gün. Bugün hayallerin gerçekleştiği gün. İlk yanıma geldiğimizde Sayın Kooperatif Başkanım, bugünü hep söylemiştiniz. Çok uğraş verdiniz. Burada bulunan ve o dönemde yönetimde bulunan herkes sizin arkanızda bugünün gerçekleşmesi için çaba gösterdiler. Ve burada yeni bir İnegöl olacak. Burası Orta Doğu'nun mobilya konusunda temin yapıldığı yer konumuna gelecek. Bugün önemli onun için. Ben inanıyorum Gaziantep'imize çok hayırlı bir proje. İleriye dönük olarak da bu gelişmelerin altında sizlerin imzası olacak. Hepinize, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Hakikaten Oğuzeli için güzel bir gün. Ferhat nasıl Şirin için dağları deldi? Sayın Bakanım da zaman zaman ifade eder. Biz de Oğuzeli olarak inşallah nedir? Oğuzeli olarak dağları deleceğiz efendim. Mecnun nasıl Leyla için çöllerde dolaştı? Biz de Oğuzeli için inşallah çöllerde dolaşacağız, tarımda da dolaşacağız, dağlarda da dolaşacağız inşallah. Ama Oğuzeli'ni Oğuzeli yapacağız. Dünya üzerinde dünya ticaretinin mobilya sektörü yüzde birini karşılıyor. Tabii ki senede altmış tane fuar yapılıyormuş. Bu altmış fuardan ikisini biz yapıyormuşuz. İtalya, Çin, Almanya bunlar biraz ön sıradalar. Bizim onlarda neyimiz eksik Allah aşkına? Vaktimiz, kalbimiz, her şeyimiz artık Oğuzeli'miz, Antep'imiz ve Türkiye'miz.
Gaziantep mobilya ve ağaç ürünlerinde Türkiye'de beşinci sırada. Ortalama dört yüz elli milyonla beş yüz milyon gibi bir ihracat yapmaktayız. Bizim buradaki en büyük hedefimiz Gaziantep'i Türkiye'deki beşinci sıradan alıp üçüncü sıraya taşımak ve ihracat bedelimizi bir buçuk milyar dolar gibi bir baza çıkartmak.
Oğuzeli Mobilya Kent.
Projenin tamamlanmasının ardından kent ekonomisine ve istihdamına büyük oranda katkı sağlanması hedefleniyor.